Hepinize merhaba sevgili kardeşlerim. Yepyeni bir Roblox videoma hoş geldiniz. Serilerimizi hız kesmeden tam gaz devam ediyoruz. Sevgili kardeşlerim, hangi Roblox oyununu oynamamı istiyorsanız veya en çok sevdiğiniz Roblox oyunlarının isimlerini videonun yorumlar bölümünde bana belirtebilirsiniz sevgili kardeşlerim. Lafı çok fazla uzatmadan hemen oyunumuza dönelim. Aman tanrım, kız beni evine çağırdı. Bekle. Nereye gitti? Nereye gitti? Burada. Merhaba, ben geldim. Geri geldim. Tamam, geliyorum. Kızın scooter'ı var. Kız çok tatlı yalnız. Kız beni eve çağırdı. Benim evime gelir misin dedi. Ben de tamam dedim. Acaba ne yapacak? Ne yapacak bana acep? Merhaba, geldim. Bunun tatlılığına bakar mısın? Evet, nereye gidiyoruz şimdi? Ne yapmamız gerekiyor? Senin evin burası. Evet, geldik. Bana bir kahve ısmarlayabilirsin. Ben adamım diyor. Ben erkeğim diyor. What? Sen nesin, erkek misin? Aman tanrım, kız soyundu. Kız soyundu. Sen ne yapmak istiyorsun benimle? Sen benimle ne yapmak istiyorsun? Söyle bak, açık konuş. Ana! <laughs> Kız omuzlarıma bindi. Kapı çalıyor. Aşkım, kapı çalıyor. Hemen kapıya bakalım. Erkek arkadaşı geldi. Hayır, hayır, erkek arkadaşı geldi. İn, in, in. Şimdi git kapıyı aç. Böyle görmesin bizi. Sen beni aldatıyor musun diyor. Sen niye çıplaksın diyor. Niye evin içinde öyle çıplak dolaşıyorsun diyor. Evet gel. Nereye gidiyoruz? Yatak odasına mı çıkacağız? Kapı çalıyor. Aa, nereye gitti? Neredesin? Yukarıya. Evet. Nasıl çıkacağım yukarıya? Az önce kız nasıl bindi benim omzuma? Ah. Denk. Manita yukarıda. <laughs> O da oturdu yanıma. Biraz sohbet edelim. Hemen your name? Bana ismini söyle. Julia. Good. My name is Engin. Tanışalım. Instagram'ın var mı? Onu yazmadı, şöyle yazalım. Yazmıyor. You in is, şöyle yapalım. Kız arkadaşını mı çağırıyor? Şöyle yazalım you. Bir dakika, gel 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 gel. Gel. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim sana, gel. Dur, bir şey söyleyeceğim sana. Bir dakika dur. İnşallah bunu şey yapmaz. Sosyal medya yazalım. Lan kalk kalk, oturma masaya, kalk. Kola mı getirdin bana? Kendin biçiyorsun. Vay zilli, bana. Bilgisayarına biraz oynayabilir miyim? Oyun var mı o bilgisayarında?
Kızla tanıştım. Kız beni evine çağırdı. Kız bana Instagram'ını vermiyor. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel seni omuzlarıma alayım tekrar gel. Aha! Aa, beni anladı. Ana. Şuradaydı onun evi. Layla. Şuradan gittik. Şuradan. Ama beni banladı ki o. Ben bulamam onu. Yo, burada. Merhaba, ben geri geldim. Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel gezdireyim seni. Hadi. Dur şöyle. Okey. Hi. Nereye gidiyorsun? Burası daha çok şeye benziyor. Oo, burası bir kulüp. Yo, burası şey. Pizza salonu. Italiano, Alfredo pizza. Nereye gitti acaba az önceki kız? Nerede onun evi? Kız beni evine davet etti. Gittik, üstünü çıkardı, omuzuma çıktı. Sonra arkadaşı geldi, erkek arkadaşı. Kuaför. Merhaba. Saçımı yaptırmak istiyorum. Burada erkeklerin saçlarını kesiyor musunuz? Gidiyor. Nereye? Evet, gel. Saçımı kes benim, hadi. Üstler biraz kısa olsun. Sağ tarafı biraz uzun, sol tarafı biraz arkaya doğru basık. Teşekkür ederim. Şimdi ne yapacağım? Bu ne? Ha, saçımı yıkayacaksın. Saçımı yıka. Saçımı yıka benim. Kokuyor saçım. Burası saç yıkama yeri. Bu nasıl bir saç yıkama? Uuu, mesela ne renk? Pembe yap. Evet. Saçımı pembeye boya. Oh my god. Teşekkür ederim. Bu ne? Manikür. Manikür yap. Bakım şart. Oje sürme yalnız. Sadece manikür yap. Teşekkür ederim. Şimdi ne kaldı geriye? Burada ne yapıyoruz? Burada bir şey yapamıyoruz. Hah. Gel gel. Burada ne yapacaksan yap bana, gel. Ya bırak o kızı. Kızı bırak şimdi, gel. Kalk oradan. Kalk kız. Oradan kalk. Bir oturayım mı? Otur. Buradan içeriye girebiliyoruz mu? Evet. Tuvalet mi var burada? Yok. Ha, burası arkadan çıkış.
Burada ne yapıyoruz? Hello, merhaba. Ben de oturayım. Ne renk yapayım? Bu sefer şöyle bir kırmızı. Yapamıyorum. Heh. Başla. Bakalım nasıl olacak saçımız. Oh my god. Niye oturdu buraya? Yine mi manikür yaptıracağız? Daha 2 dakika önce yaptırdık dostum. Hey. Nereye gidiyorsun babysi? Babysi. Kuaför mü bu kız? Hey, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Beni de al yanına. Beni de al kız. Beni de al, beni. Nereye gidiyorsun, markete mi? <laughs> O da zıplıyor. Buraya gel. Acil. Hemen doktora gelelim, acil. Doktor bey, ne oldu size? Hemen bakalım. Sizin hastanız 45 numaralı odada kalıyor. Hey, bunların kaykayları var. Ben de biniyorum. Merhaba. Müzik. Hemen de para istiyorsun ha. Merhaba. Merhaba babysi. Bu ne? Okey, şimdi bir dakika, buradan çık. Ben ata binmek istiyorum. Oo, atım var benim. Ama nasıl bineceğim? Ata binemiyorum. Ata binemiyorum. Lan binsene ata. Ata binemiyorum ya. Gönderelim atı. Nasıl göndereceğiz? Atı gönder, atı. Şöyle bir araba çağırsak. Polis arabası geldi. Oo, buna da mı binemiyoruz? Yo, bindik. Hemen siren aç. Burada bir suçlu varmış. Suçlu yakalamamız lazım. Nerede o suçlu? Cu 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 cu. Nereye kaçtı o? İn ya, ben beğenmedim bunu. Sustur. Sustur sustur. Okey. Burada ne var? Oo, burada bir sürü şeyler varmış. Bu ne? Bunu alamıyoruz. Kaykay. Evet. Daha hızlı gidemiyoruz mu? Niye bu kadar yavaş gidiyor bu? Burası okul. Okula geldik. Merhaba. İn. Okulda kimse yok. Polis yok. Polis değilmiş o. Bu ne? Çık. Oy, aman tanrım. Bunlar kim? Bir kızın evine geldik. Merhaba. Benim adım Engin. Bana evinde sıcak bir kahve ısmarlar mısın? Ne oldu? Aa, beni banladı.
Evine girdim diye beni banladı. Niye banlıyorsun? Sadece bir tane kahve ısmarlayacaktın bana. Burada ne varmış? Kulüp. Oo, damsız giriliyor mu? Biz girdik valla. Ama müzik çalmıyor. Buranın DJ nerede? DJ yok DJ. Kulüp Brox. Hey DJ. Burada ne var? Otur. Kalk kalk, boş ver. Burada bir kız daha var. Ağlıyor mu bu? Aa, çıktı. Ya beni gören kızlar niye kaçıyor? Polis. Polis. Karakolda polis yok. Bu ne? Job. Al. Polis. Polis mi oluyoruz? Okey. Ben şu an polisim bak. Dikkat edin. Vay, bir güzel kız geldi buraya. Ne istiyorsun bacım? Bacım ne istediğini bana söyler misin be? Ne isteyen? Ne istiyorsun? Bir şey istemiyorum. O zaman yürü git. Evet sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.